Özel bir kurumun düzenlediği bilgi yarışmasına Gonca, Haluk, İlker, Kenan, Leyla, Murat, Nilay ve Orhan birlikte katılmışlardır. Yarışma sonunda A, B, C, D ve E olmak üzere 5 ayrı ödül verilmiştir. Bu kişilerin aldıkları ödüllerle ilgili aşağıdakiler bilinmektedir. Orhan D ödülünü almıştır. Gonca ve İlker aynı ödülü almıştır. Leyla ve Murat A ya da E ödülünü almamıştır. 2 kişi A ödülünden almıştır. 3 kişi E ödülünü almıştır. Diğer ödülleri birer kişi almıştır. Birinci önermede Orhan D ödülünü almıştır bilgisi kesin bir bilgidir ve tabloda D'nin altındaki satıra Orhan'ın adı yazılır. İkinci önermede Gonca ve İlker aynı ödülü almıştır bilgisi Gonca ve İlker'i ikili blok yapar ve bunlar aynı ödüle yazılmalıdır. Üçüncü önermede Leyla ve Murat A ya da E ödülünü almamıştır bilgisi Leyla ve Murat'ın B veya C ödülünü aldığını kesinleştirir. Çünkü D ödülünü de Orhan aldığı için geriye sadece B ve C ödülleri kalır. Dördüncü önermede 2 kişi A ödülünü almıştır, 3 kişi E ödülünü almıştır, diğer ödülleri birer kişi almıştır bilgisinden dolayı tabloda ödüllerin altına bu ödülü alan kişi sayıları yazılır. Birinci olasılıkta Gonca ve İlker aynı ödülü aldıklarından bu ikisi A ya da E ödülünü almış olabilirler. Birinci olasılıkta Gonca ve Fatma ikilisinin A ödülünü aldığını varsayarsak, E ödülünü alan 3 kişi Haluk, Kenan ve Nilay olur. Çünkü Orhan'ın D ödülünü aldığı kesindir. Leyla ve Murat da 3. önermeye göre A ya da E ödülünü alamayacaklarına göre bu kişiler B ya da C ödülünü almak zorundadırlar. Hangisinin B, hangisinin C ödülünü aldığı kesin olarak bilinmediğinden tabloda Leyla ve Murat'ın yer değiştirebileceği ok işaretiyle gösterilmiştir. İkinci olasılıkta Gonca ve İlker ikilisinin E ödülünü aldığını varsayarsak A ödülünü alan iki kişi Haluk, Kenan ve Nilay üçlüsünden ikisi olur. Bu üç kişiden ikisi A ödülünü alırken biri A ödülünü almamıştır. E ödülünü 3 kişi aldığından Gonca ve İlker'in yanına üçüncü kişi olarak Haluk, Kenan ve Nilay üçlüsünden biri gelmek zorundadır. Bu üç kişiden ikisi A ödülünü almışken biri E ödülünü almıştır. A ve E ödülünü bu üç kişiden kimin aldığı kesin olarak bilinmediğinden Haluk, Kenan ve Nilay'ın adları tabloda hem A ödülüne hem de E ödülüne yazılır.
Aşağıdakilerden hangisi kesinlikle doğrudur? Leyla ve Nilay farklı ödüller almıştır. Leyla B ödülünü almıştır. Nilay ve Haluk aynı ödülü almıştır. Haluk ve Kenan farklı ödüller almıştır. Gonca A ödülünü almıştır. Tabloya baktığımızda Leyla ve Nilay farklı ödüller almıştır bilgisinin kesinlikle doğru olduğunu görürüz. Doğru cevap A seçeneği. Aşağıdakilerden hangisi kesinlikle yanlıştır? İlker A ödülünü almıştır. Tabloya baktığımızda birinci olasılıkta İlker'in A ödülünü alabileceğini görmekteyiz. Gonca E ödülünü almıştır. Yine ikinci olasılıkta Gonca'nın E ödülünü alabileceğini de görmekteyiz. Nilay ve İlker aynı ödülü almıştır. Yine ikinci olasılıkta Nilay ve İlker'in E ödülünü alabileceklerini de görmekteyiz. Nilay C ödülünü almıştır. Tabloya baktığımızda hem birinci olasılıkta hem de ikinci olasılıkta C ödülünü Leyla ya da Murat ikilisinden birinin alabileceğini görmekteyiz. Dolayısıyla Nilay C ödülünü almış olamaz. Bu bilgi kesinlikle yanlıştır. Gonca ve Kenan aynı ödülü almıştır. Yine ikinci olasılıkta E ödülünü Gonca ile birlikte Kenan almış olabilir. Bize kesinlikle yanlış olan şık sorulduğundan doğru seçenek D seçeneğidir. Nilay'ın A ödülünü aldığı durumda hangisi kesinlikle doğrudur? Bu durumda sadece ikinci olasılığa bakarız. Haluk A ödülünü almıştır. Haluk'un A ödülünü alma olasılığı vardır. Yalnız Haluk'un E ödülünü alma ihtimali de vardır. Bu bilgi kesin değildir. İlker E ödülünü almıştır. Bu bilgi kesinlikle doğrudur. Çünkü Nilay A ödülünde ise Gonca ve İlker kesinlikle E ödülünde olmak zorundadır. Dolayısıyla bu bilgi kesinlikle doğrudur. Kenan E ödülünü almıştır. Kenan'ın E ödülünü alma olasılığıyla beraber Kenan'ın A ödülünde ikinci kişi olarak bulunma ihtimali de vardır. Dolayısıyla bu bilgi kesin değildir. Gonca ve Haluk aynı ödülü almıştır. Gonca ve Haluk'un aynı ödülü alma olasılığı vardır. Ancak Haluk A ödülünü de almış olabilir. İlker ve Haluk farklı ödüller almıştır. İlker ve Haluk'un farklı ödüller alma olasılığı vardır. Ancak E ödülünü İlker'le beraber Haluk'un almış olma olasılığı da vardır. Kesinlikle doğru olan seçenek sorulduğu için doğru seçenek B seçeneğidir.